Bizim Osmaniye, Marmaris Osmaniye hazinesini kaybetti. Hazine gitti. Siz o dağları taşları görseniz yani içiniz ağlar.
Çamın bittiği zaman gençliğin varlığı biter. Geleceğin gençliğin varlığı bitti.
Ağaçlarımızı, hayvanlarımızı, doğamızı kaybettik.
Eskiden güllük gülistanlıktı. Azıcık denizle turizm olmaz. İnsanlar buraya doğayı görmeye geliyor.
Eskiden bir ressamın çizdiği tablo gibiydi, böyle yemyeşildi. Özellikle yağmur yağdığında o yeşillik o kadar güzel gözükürdü ki. Şimdi yağmur yağıyor, güneş oluyor ama hiçbir önemi yok gibi.
Yeşillik gitti. Hani yeşilliğimiz? Sağa bak Karadağ, sola bak Karadağ.
Çevreden geçerken yemyeşildi. Şu an kapkara, artık bu yollardan bile geçmez haldeyiz.
Bitkiler çok güzeldi ama onlar maalesef yandı.
Dili olsa balım vardı derdi, güzelliğim vardı derdi, güzelliğim kayboldu derdi. Şimdi simsiyah, şimdi ne konuşsun?
Çiftçinin geçim kaynağıydı çam balı. Yok. Odundan faydalanıyordu. Almayacak bir daha.
En önemlisi bu ormanda yaşayan canlıları kaybettik. Kurtlar, kuşlar, böcekler.
Burası bizim nefes alma yerimizdi. Artık yok.
Komple yanmış durumda. Bütün ağaçlar, hiç yeşillik kalmadı.
Bizim meşhurdur burada çıntarımız. Ne oldu? Yok.
Düşüncesizce attığınız izmarit, arkanızda bıraktığınız çöpler, farkına bile varmadığınız cam kırıkları birçok hayatı kararttı. Buna engel olmak sizin elinizde. Yaşamı değil, yangınları durdurun.